Benito İstanbul'da metrobüse binemiyordu. Burada otobüse biniyorsun oğlum.
Aynen, biraz da tramvay, sonra tren. Arkadaşlar selam, nasılsınız? Bugün Berlin'e gidiyoruz Bonn'dan. O yüzden tren istasyonundayız. Bonito, ben, Emrah. Bonito ile ilk defa tren yolculuğu yapacağız. Almanya, Avrupa'da olmanın en büyük avantajı bu. Toplu taşımaya köpekle rahat rahat binebiliyorsunuz. Ne kimse böyle sorun çıkarıyor, arıza çıkarıyor. Ne de böyle tuhaf tuhaf davranışlar oluyor köpeğiniz olduğu için. Oradan daha medeni bir yerde olduğunuz anlaşılıyor zaten. Çünkü köpeğe canlı gibi davranılıyor. Yani varoluşu saygıyla karşılanıyor. Emrah'cığım da burada.
Soğuktan gözlerim akıyor.
<laughs> Tabii kışın hareket etmek biraz daha zor oluyor. Eşyalar, montlar vesaire ama ona da yapabilecek bir şey yok. Biz ama ilk defa Bonito ile hareket ettiğimiz için biraz şey olduk. Salak olduk yani hani. <laughs> Çocuk da biraz öyle oldu. Nereye oturayım, nerede durayım, nasıl kalkayım falan diye. Şimdilik her şey yolunda. Bakalım tren en uzun yolculuk trende aslında. 4,5 saat. Bonito'ya ek bir bilet aldık biz. Ama onların ek koltuğu olmuyor. O yüzden muhtemelen böyle ayaklarımızın olduğu yerde şey yapacak. Seyahat edecek.
Gelince sen konuşma bu defa. Tamam mı? Aşkım. Bizi ön taraftaki konfortu alacağını söyledi. Şimdi herkes önden konuşup oraya gidiyor.
Sen de git şimdi daha.
Ben gidemiyorum şimdi. Kendisi bekliyor beni geliyor burada.
Arkadaşlar selam. Şimdi trendeyiz. Trende değişiklik olmuş. Değişiklik olduğu için bizim koltuklar değiştirilmiş ama haberimiz yoktu. Bonito ile seyahat ettiğimiz için hani şöyle daha geniş bir alana ihtiyacımız var ama masalı koltuğa denk geldik. Masanın ortasındaki şeyden dolayı da Bonito rahat rahat yerleşemedi oraya. Neyse. Şimdi görevliyle görüştük. Yerimizi değiştirebilirse diye bekliyoruz. Değiştiremezse ne yapalım? Yapacak bir şey yok artık. Yani bu saçmalıklardan bıktık biz de ama trendeyiz artık. O manada ne yapalım diyorum. Neyse, manzara güzel ama. Bizim Almanya'da ilk tren yolculuğumuz üçümüzün birlikte olduğu. Bu zavallı oğlum Bonito da böyle buraya sıkıştı. Emrah da buraya sıkıştı. <laughs>
Emrah bir şeyler anlatacak. Açık açık mikrofon.
Ama böyle insanların başı dönebilir, oturabiliriz.
Yo, benim bilmiyorum. Şimdi ilk defa biz aile olarak hızlı tren bileti alıp Berlin'e gitmek istedik. İlk aldığımız bilet her zamanki gibi Almanya'nın bilet ne diyeyim tren gecikmelerine maruz kaldı ve dün grev vardı, toplu grev. Bundan dolayı otobüs ve tren seferlerinin çoğu iptal oldu. Ve ertesi gün trenleri de etkilendi. Bizimki de etkilendi. Normalde sabah 6.20'deydi değil mi trenimiz? 6.20 gibi bir şeydi trenimiz. Sonra bunu bir geri çektiler önce. Sonra da dediler ki istediğiniz gibi bileti kullanabilirsiniz. Yani biletin üstündeki hakların hepsi kalktı. Biz de online'dan yerimizi değiştirmeye çalıştık ama bu olmadı.
Koltuk almaya çalıştık.
Yani çünkü tekrardan bilet almanız gerekiyor koltuk rezerve edebilmeniz için. Biz de dün koştur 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 geldik ofise. Ofiste her şeyi ayarladık. Gidiş yönümüz dahil köpeğimiz olduğunu söyledik. Bilin bakalım ne oldu? <laughs> Trene bindik. Sürpriz. Tren değişmiş. Ne koltuk numarası aynı, ne alan aynı. Sanırım herkes bir şeylerden şikayetçi olduğu için de koltuk gösteren kişi, görevliler, onlar da biraz geriliyor. Jawohl.
Görevli sözde yer buldu geldi. Saçma sapan bir yer. Ters yöne gitmen gerekiyor. Onu ben gidemiyorum. Benim midem bulanıyor.
Çok acayip bir şey ya. Sorun çözülemiyor. Yani çok ilginç bir şey burada. Sorun var ve sorunlar çözülmüyor. Hizmet sektörünün, bence hizmet sektörü burada çok geride. Yani çoğu şeyin özelleştirmesi gerekiyor. Özelleştirildiği an, evet biliyorum daha kapitalist, daha rekabetçi oluyor falan ama daha iyi hizmet alıyorsun. Çünkü ICE trenine de ödediğiniz bir ücret var. Yani 300 Euro'nun üzerinde bizim ödediğimiz ailece bilet. Gidiş geliş tabii ki tek yön değil ama olsun, sonuç itibariyle bir ücret bu. Aylık üye olduğumuz toplu taşıma kartına dahil değil yani. Kesinlikle burada özelleştirme olması gerekiyor.
Hauptbahnhof ohne weiteren Halt durch nach Berlin-Spandau, für die, die es noch nicht mitbekommen haben.
Yerimizi değiştiriyoruz şimdi.
Falls Sie nicht nach Berlin möchten, würde ich dann empfehlen, in Köln auszusteigen.
Aynı zamanda Köln'e vardık. Şimdi Köln'de yine yeni gelecekler var. Bonnie gel anneciğim. Gel. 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 Önüme oturt. Niye oraya oturttun? Arkadaşlar selam. Şimdi şöyle bir durum var. Tren değiştiği için herkesin biletinin üstüne bilet alınmış gibi bir durum var. Yani insanlar da yer bulamıyorlar. Saçma sapan bir durum söz konusu. Biz Bonito'ya bilet aldık normalde ama bilet şu demek, önünüzde oturuyor anlamına geliyor. Bu da çok saçma bir durum. Hani hem ücretini ödüyorsun hem sonuç itibariyle büyük bir köpek yani. Diyorum, hizmet sektörü burada felaket yani. Neyse biz görevliyle görüştük ettik falan ancak burayı bulabildik. Bir de yanımızdaki bir kişi var, onlar rica ettik. Emrah onun yanına geçti ki biz böyle rahat oturalım. Yoksa iki kişinin şurada ayakları ve Bonito. Bonito'ya yazık, işkence. Bize de öyle ayaklarımızı sürekli topluyor geçeceğiz yani. Saçma sapan.
Otobüs hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi Hatay'da has turizm vardı. Halen aktif mi bilmiyorum. 1000 kat daha güzel buradan. 1000 kat. Şehir arası otobüs.
Hukuka riayet olan ülkede burası çok
Tabii ama lafta hak hukuk aynen. Ya herkes bir daraldı herkes ya. Sürekli birbirlerinin yerine tutuyorlar. Yani aynı koltuğu 4-5 kişiye satmışlar. Hareket edeli bir saat oldu. İnsanlar halen yer arıyor. Saçma sapan. Bir de bu ICE yani.
Ben hayatımda hiç fazla
Evet. Aynen, ayakta bekleyen insanlar var yani.
Çekmek istemiyoruz tabii.
Hı?
Ama bizim Bonito'ya çok
Senin sesin çekilmiyor olabilir. Sana vereyim de sen konuş.
Elim her yerim önemli değil. Neyse şöyle konuşayım. Bu yer konusunu anlatıyordum. Yani tam övecektim gerçekten, hanımefendi geldi yardımcı oldu vesaire diye. Ama övmeye kalmadı. Yemin ederim her yer her yere girdi. Herkes biletini almış. Ne diyor, booking'ini yapmış. Ama hiç kimse hiçbir yere oturamadı. Tam bir kaos. Şey de çözemedi yani buradakiler de. İnsanlar Allah'tan büyük kavga çıkarmıyor. Ama bir tane vagonda ileride <laughs> bağırışmalar var. Haklılar. Vallahi. Neyse. Yani Allah'tan durak yok. Tek durakla gidiyor. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Niye? Sana bakıyorum ben ya farklı olarak. Yani ilk tren seyahati ben Bonito'ya eziyet oldu diye üzülüyorum ben ya. Yoksa bence yani aksilik olmazsa gideri var yani. Ben bir daha dener miyim?
Gleich ungefähr in 10 Minuten das Bistro schließen für ungefähr 15 Minuten.
Bonibon?
Ali. Ali.
Ich wiederhole nochmal aufgrund
Ali. <laughs>
Nasıl gidiyor yolculuk?
Aşkım. İyi bir saatimiz kaldı.
Boni Bey?
Ayaklarımı açıyoruz. Yarım saat kaldı. Yarım saat sonra varıyoruz. Nasıl geçti yolculuk? Bonito bayıldı. Haklı. Ama çok şükür ki Solmaz'ın yanı boş kaldı. Biraz tek tek gelebildiler. Şimdi ICE'dan indik. Bonito annesi. Durum böyle. Şu an metroya geçiyoruz otelimize gitmek için. Nasılsın aşkım?
Ah, oh, temiz havayı özlemişim. Şimdi metroya yetişelim.
Haydi.
Bonnie de sıkıldı, hareket etmek istiyor. Arkadaşlar Berlin Hauptbahnhof yani tren merkezindeyiz. Aşırı kalabalık ve büyük. Birkaç kat aşağı, <laughs> birkaç kat yukarı. Hep ray sistemleri mevcut. Tamam. Şimdi biz de metroya doğru geçiyoruz. Bakalım otele kaç dakikada varacağız. Şimdiden yorulduk çünkü evden otobüs, sonra tramvay, ondan sonra tren. Tren yaklaşık 5 saat sürdü. Şimdi indik ve tekrar metro. Ama olsun, şehir değiştirdik yani. Bakalım. Bonibon gel aşkım. Hey. Hey. Evet arkadaşlar, biz otele vardık. Artık Berlin'in geri kalan hikayesini, gezdiğimiz yerleri, yaptığımız şeyleri devam videolarda göreceksiniz. Görüşmek üzere.